Merhaba arkadaşlar. Bugün kıymalı börek mi yapıyorduk babaanne?
Evet.
Kıymalı börek yapacağız. Şimdi malzemeleri göstereyim. Burada un ve tuz karışım. Yumurt, bir tane yumurta, bir su bardağı ayçiçek sıvı yağ, yarım su bardağı sıvı yağ, evet, bunun bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı su ve üzüm sirkesi.
Sıvı yağ, sıvı yağ, yarım su bardağı sıvı yağ. Evet. Yoğurt. Evet, bir su bardağı su. Hı hı.
Sirke fark etmez. Bir de sirke.
Evet. Evet, malzemelerin hepsini katıyoruz şimdi.
Şimdi başlıyoruz. İlk olarak unu ve tuza suyu koyuyoruz. Yağı koyuyoruz. Ama ben de ben yoğurabilir miyim? Yoğurdumuzu da koyuyoruz.
Tamam, yoğurabilirsin babaanne.
Ve yoğurmaya başlayacağız şimdi. Yumurtamızı kırıyoruz. Sirkeyi de koyunca bir tane yemek kaşığı da sirke koyuyoruz.
Evet.
Tamam Rüzgar'cığım. Babaanne beni çekebilirsin.
Tamam babaanne.
Tamam Rüzgar kapat. Şimdi yemek tarifi çekiyoruz. Kapat.
Hayır.
Şimdi ben yoğurmaya başlayacağım. Başlayayım mı?
Sağ elinle, sağ elinle gir, tek elinle, tek elinle gir.
Niye sağ elimle?
Ha. Ya da sol elinle, hangisi rahatsa ondan gir.
İkisiyle girmek istiyorum.
İkisinden elini çıkaramazsın ki elini. Rahat yoğuramazsın, tamam mı? Hı hı.
Ben de bir şey desem.
Rüzgar hadi salona gider misin dediğin yanına sen? Dedene götür.
Ya da bizi izle.
Ya da izle sessizce, tamam mı? O da o sandalyeye otur Rüzgar. Hadi otur oraya sandalyeye. Abi hamur yoğuruyor bak.
Arkadaşlar böyle yoğuruyoruz. Bu bizim ikinci tarif videomuz. Birinci tarif videosu nerede? Hani kanalda göremiyoruz derseniz. Onu daha paylaşamadık. Ayarları falan biraz karıştı. O yüzden ilk olarak bunu paylaşacağız.
İlk olan da bu da şu an.
Kullandığımız malzemelerle hamuru yoğurup dört bezeye ayırdık. Ve hamurumuzu on dakika bekletiyoruz. on dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu böyle açıyoruz. Bu hamurun özelliği böyle nişastayla açılması. Nişastaya buluyoruz ve oklavayla açmaya başlıyoruz. Neyle açtığınız fark etmez ama oklava daha mı iyi olur?
Evet, herkes kendini iyi kullansa. Ben merdane kullanamıyorum, oklavayla yapacağım.
Evet, şimdi Arkadaşlar kardeşim bağırıyor. Telefonu bana ver diye. Telefondan çekiyorum. Bu arada oyun kanalım mister Oyun'la da abone olmayı unutmayın. Orada da Minecraft videosu paylaştım. Yani paylaşıcı, paylaştım. Bu video yayınlandığında o video Minecraft videosu paylaşılmış olur zaten.
Nişasta koyuyoruz Yiğit Alp bak, tamam mı?
Sonra üstüne nişastayı koyuyoruz hamurumuzun.
Evet.
Sürüyoruz İyice.
Bir katlama şekli yapacağız şimdi.
Sonra böyle üç tane kesik atıyoruz kenarlarına.
Üç tane kesik attık böyle kenarlarına. Hı.
Ve böyle katlıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki.
Bunlar dinlenecek, tamam mı şimdi Yiğit Alp?
Ve bunları böyle açıyoruz.
Dört tane hamurumuz dinlendireceğiz.
dört tane. Ve dinleniyor. Bunlar dinlendikten sonra görüşürüz. Ve hamurumuzu açacağız. Hamurlarımızı açınca böyle bir hal alıyor. İlk hamurumuzu biraz bastırıyoruz. Sonra da açmaya başlıyoruz. Babaanne sen de çok iyi yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben YouTube'u iyi yapıyorum. Yok, ben oyunu iyi yapıyorum. Sen de bunu iyi yapıyorsun.
Evet.
Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. mister Oyun diye bir kanalım daha var. O kanalda da oyun videoları çekiyorum. Lütfen oraya da abone olun. Minecraft videosu çektim. Siz bu videoyu izlediğinizde paylaşılmış olur. Ve bugün yine bugün amcamla beraber Minecraft oynayacağız. Onun videosu da gelecek.
Tepsimizi yağladık yeter, tamam mı?
Tepsimizi yağladık.
Şimdi hamurumuzu koyuyoruz altına.
Hamurumuzu koyuyoruz.
Hı hı, tamam. Hı. Hamurumuzu yerleştiriyoruz şöyle kenarlarını falan. Çekiyoruz biraz içe doğru. Hı hı. Fazlalıklar kalmasın diye.
Hamurumuz böyle oluyor.
Evet.
Babaanne peki tek tek mi pişireceğiz yoksa üst üste koyup mu?
Üst üste koyup kat yapıp pişireceğiz. Şimdi arasına harcını da koyacağız. Onu da çekersin Yiğit. Bekle biraz.
Şimdi harcın içinde neler var babaanne?
Harcın içinde kıyma, soğan, tuz, karabiber.
Kıyma, soğan, tuz ve karabiber.
Evet.
İlk olarak hamurumuzu yağlıyoruz.
Hı hı.
Hamuru yağladıktan sonra üstüne diğer hamuru koyuyoruz.
Evet, katımızı da koyduk. Şimdi kıymalı harcımızı da koyacağız.
Ve iki kat koyduğumuzda kıymalı harcımızı da koyuyoruz.
Evet. Ondan sonra öbür katlarını açıp üstüne koyacağız. En son fırına süreceğiz yağlayıp, tamam mı?
İki tane mi vardı?
Evet, dört parça yaptık ya, dört beziye koyduk. Biz kıymalı yaptık. Siz peynirli, ıspanaklı yapabilirsiniz, patatesli.
Patatesli, ıspanaklı, peynirli, kıymalı.
Nasıl severseniz. Size kalmış artık. Tamam Yiğit'ciğim, şimdi kapatabilirsin istiyorsan.
Ve fırınlandıktan sonra bununla hazır olduktan sonra fırınlanma aşamasında görüşürüz.
Tekrar.
İse kesme işlemini gösteriyoruz. Bıçağımızı alıyoruz. Bu, bu bıçak keskin olmalı ki rahat kesebilin. Şimdi böyle kesiyorsunuz. İstediğiniz kadar parçaya bölebilirsiniz. Ama çok küçük bölerseniz olmaz. Böyle bölüyorsunuz. Böyle. Evet arkadaşlar.
En son yağlıyor.
Böyle en son yağlıyoruz. İyice yağladıktan sonra fırınlayacağız. Babaanne hadi fırınlayalım. Böyle böreğimizi önceden ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Ve böreğimiz pişiyor. Pişince sonunda görüşürüz. Bu böreğimiz pişti. Böreğin iyice çekmesine dikkat ediyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Tamam, hadi. Soğuk hemen koyacağım.